Sayın Başkan, e, sayın hocalarım, sevgili meslektaşlarım, e, yabancıların the last but not the least olarak dedikleri gibi e, kongreyi kapatmak üzere <laughs> oturumu açıyoruz. Bu oturumda e, derneğimizin bilimsel yayın organı e, Mediterranean Journal of Infection Microbes and Antimicrobialism ya da bizim mecmuamızın, Mjima'nın e, son bir senesini irdelemeye çalışacağız. E, ardından abstractların yazımı esnasındaki ve hakemlik esnasında yapılması gerekenleri irdeleyeceğiz ve en sonda geçen sene başlatmıştık bu işi. Geçen yıl yayınladığımız en iyi araştırma makalesini sizinle paylaşacağız ve oturumu kapatacağız. Ben şimdi sözü Sayın Yaşar Bayındır'a bırakıyorum.
Ee, tekrar hoş geldiniz son oturuma. Ee, dergimizin editörü e, Sayın Oğuz Reşat Sipahi son bir yılın özetini yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Tekrar e, merhaba. E, Evet, e, son bir senede ve öncesiyle ilişkili bir e, başlangıçla başlayacağım. Sonra son bir seneyi özetleyeceğim. Biz neler yaptık? Ondan sonra e, sizlerden neler istiyoruz? Bunu kısaca özetleyeceğim konuşmada. Şimdi nasıl başladı? Esasında iki bin on bir yılında başladı. Ee, Sayın e, kurucu editörümüz Profesör Doktor Dilek Harman'ın editörlüğünde bağımsız, uluslararası Türkçe ve İngilizce dilinde hakemler tarafından gözden geçirilen, online yayınlanan ve serbest erişimli bir dergi olarak kuruldu dergimiz. on bir on beş arasında Bilimsel Tıp Yayın Evi tarafından yayınlandı dergi. Sonra iki bin on beş yılında tekrar ihale açıldı. Yapılan ihaleyi Galenos Yayın Evi kazandı. Bu esnada dört yılın ardından ikinci dört yıl için e, Dilek Hoca'nın ardından editörlüğe ben atandım yönetim kurulu tarafından. Evet, Dilek Hoca'ya teşekkürle başlamak istiyorum. Ondan aldığımız çatıyı biz de elimizden geldiğince daha ileriye götürmek için çaba harcadık. Bir teşekkür daha önceki yıllarda Hakan'ın da editörler kurulunda görevi oldu. Özlem Hanım'a, İbrahim'e teşekkür ettim. Bu Evet, önceki dönem buydu e, açısından kısa bir özetten sonra. Evet, son bir, se- bir sene aşağı yukarı e, da veya bir buçuk seneye doğru belki yaklaşıyor. Biz neler yaptık? Editorial Board'da e, tek çiçeğimiz Özlem Hanım var. Şu anda yok kendisi. Ee, Yaşar Hoca, Selçuk Hoca, Ediz Hoca, e, Sedat Hoca ve ben. Esasında ilk yaptığımız ve bizim açımızdan zor olan şey web sayfasının revizyonuydu. Bunda Galenos'un ciddi emeği oldu. Kapak tasarımını değiştirdik. Ee, daha farklı bir kapak konsepti oldu. Ee, indekslenmede zaten biraz ilerledik, onu daha ileride e, açacağım. Ve daha yine yaptığımız en önemli işlerden birisi de muhtemelen bu oldu. Scholar One, Editorial Manager ve Scholar One bu dergi e, makale submission sistemlerinde, yani yükleme sistemlerinde dünya markası iki tane marka var. Yani birisi Scholar One, diğeri de Editorial Manager. Biz Scholar One'la e, uluslararası bir e, konsept, e, uluslararası bir dergi olarak uluslararası bir markayla çalışmak gibi bir gelişme oldu bu esnada. Ve Scholar One'la çalışmaya başladık. Peki biz ne yaptık? Düzgün işleyen bir dergi oluşturduğumuzu söyleyebiliriz. Yani e, dergi daha öncekine benzer bir şekilde e, ortalama, bunlar bizim istatistiklerimiz. Mesela ilk hakeme gidiş süremiz dört gün, kırk altı gün e, ortalama ilk karar, ortalama başvurudan yayınlanmaya geçen süre yüz altı gün ve yüzde seksen altı on beşte on üç e, kabul oranıyla seneyi kapatmışız. E, düzgün işleyen çatıyı düzgün işleyen bir sistem olarak devam ettirmeye çalıştık. Bence bizim derginin herhalde dün Ediz'le konuşurken e, bu S C A kabul olması, Emerging Sources Citation Index'i herkesi, bizi de mutlu etti. Bizim kendi adımıza beklentimiz bir sene sonrasıydı aslına bakacak olursanız. Bir sene sonra geliriz diye düşünüyorduk. Bir sene önce oldu ama bunda herhalde Galenos'un bize verdiği feedbacklerden anladığım, yani bizim derginin diğer dergilerden şu, şu sistemde e, farkı, önemli farklarından biri, yani hani rigorous diyor yabancılar, e, yani ciddi bir peer review oluyor. Yani peer review'un diğer dergilerin standart olarak bayağı üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Medyan beş hakem değerlendirmiş, minimum üç. Bir tanesini de abartmışız, on kişi <laughs> değerlendirmiş. Ee, Evet, bunun dışında bu sene yaptığımız ciddi farklılıklardan bir tanesi ne? Ee, bu uluslararası olma açısından bizim açımızdan açılım sağlayacağını düşündüğümüz bir şey. Evet, biz bu ülkenin derneğiyiz. Türkçe yazıyı yine kabul edeceğiz ama Türkçe gelen yazılar hakem değerlendirmesinin ardından kabul olursa İngilizceye çevrilip öyle yayınlanacak. Bu uluslararası atıf alma olasılığımızı arttıracağı için bunu özellikle planladık. Sağ olsun yönetim kurulu da destek verdi. Teşekkür ediyoruz. Başka neler yaptık? Derginin atıf alabilmesi için elimizdeki makale sayısı az aslına bakacak olursanız. Yani biz maksimum şu ana kadar bir yılda yirmi dört makale bastık. Genelde on iki, on üç, on beş arasında e, değişti. E, bizim atıf alabilmemiz için, farklı konularda da atıf alabilmesi için kongre kitabını basmayı e, düşündük. Ve sağ olsun yönetim kurulumuz da destek verdi. İki senedir kongre kitabını e, supplement olarak yayınlıyoruz. Bu bize ne sağladı? Sağlayacak da bundan sonra. Yani aklınıza gelebilecek her konuda eğer Mjima'da, Mjima'ya da atıfta bulunmak isteyecek olursanız atıfta bulunma şansını sağlayacak size. Yılın en iyi araştırma, başka ne yaptık? İki senedir Mjima oturumu var. Ee, yılın en iyi araştırma yazısı ödülü, hakemlik, özet yazarken dikkat edilmesi gerekenler iki üç senedir bu var. Biz de devam ettik. Yılın en iyi araştırma yazısı ödülünü geçen sene bu sene oluşturduk. Hakemlik ve özet yazarken dikkat edilmesi gerekenler bu sene mesela bizim açımızdan e, hakemlerimize en sonunda teşekkür edeceğim zaten. İyi hakemlik önemli bir e, kavram yazıların geliştirilebilmesi için. Hakemlik ve mesela bu sene için özet yazarken dikkat edilmesi gerekenleri e, seçtik. Özet kitabını da hazırlarken oldukça e, abstraktlarla haşır neşir olduğumuz için. Başka ne yaptık? Bu sene için roll-up'ları e, hazırladık. Geç, dışarıda da var esasında. Özellikle araştırma e, dışarıda görüyorsunuz. Başka ne yaptık? Dergi, bir dergiye makale göndermek giderek zorlaşıyor. Yani dergilerin istediği şeylerin sayısı sürekli fantastik fantastik şeyler istiyorlar. Bir de her derginin kendine göre kuralı var. Onlar da oldukça kompleks olabiliyor. Bize ilk submission sırasında veya dergiye ilk yükleme sırasında dergi kurallarına tam uyum istemiyoruz esasında. Ee, böyle bir güzellik yaptık biz yazarlara. Eğer revizyona gelecek olursa o sırada dergi kurallarına e, tam uyum istedik.
EndNote bir kısmı insan kullanıyor. Ee, akademisyenlerin bir kısmı, bazı asistanlarım da kullanıyor. Ee, web versiyonunda şu anda mevcut Mijima'nın e, yazılım biçimi. E, aynı zamanda Mijima nokta org'da da var. Zotero için de hazırlıyoruz. Bazıları da Zotero kullanmayı seviyor. Onun için de hazırlanması devam ediyor. Yani EndNote uzantımız EndNote'da mevcutuz web versiyonunda. Eğer desktop versiyonu kullanıyorsanız da onun ilgili dosyasını web sitesinden indirebilirsiniz. Başka neler yaptık? Ulusal uluslararası derleme istekleri yaptık. Ee, ve hem ulusal hem uluslararası düzeyde derleme isteklerinde bulunduk. Bir kısmı yayınlandı, bir kısmı yayınlanmak üzere. Yani gelen, yani bir trafik var bu konuda, onu söyleyebilirim. Başka EKMUD Mail ve Facebook duyurulara devam ettik. Şimdi yurt dışındaki arkadaşlarımdan veya insanlardan yazı isterken tabii ilk olarak indekslenmeyi soruyorlar doğal olarak. Nerede indeksleniyor diye. Ee, doğrusu CINAHL indeksini ilk buradan geldi, ardından da ProQuest'ten geldi. CINAHL'ı hiç kullandığımı ben de söyleyemeyeceğim ama ProQuest kullandım. İlk şu ikisinden geldi. Bunların ikisi bize en azından uluslararası indeksli lafı edebilme hakkını verdi. Ardından Index Copernicus, onlar kabul ettiler. Ondan sonra da Emerging Sources Citation Index, esasında Web of Science yani. Bunun bizim açımızdan farkı Web of Science'da artık bizim makalelerde gözükecek. Web of Science esasında bizim akademik sistemimizin en önemli parametresi diyebiliriz. Yani Science Citation Index Expanded, mesela S C'ye yeni çıkmasına rağmen tüm akademik sistem, yükselme sistemlerinde bir farklılık koydu. Akademik, mesela TÜBİTAK'ın, pardon, ULAK şeyin, e, bizim akademik teşviklerde de S C'de indekslenen şeylere bir miktar daha fazla puan veriyor. Şu anda DOAJ'da, EBSCO'da, Embase'de ve Root Index'inde, e, bu da İngiliz indeksiymiş, ben de yeni öğrendim. Onlar da değerlendirmede olduğumuzu söyledi Galenos. Ee, Bizim için esasında bundan sonraki temel hedeflerden birisi Scopus, diğeri PubMed. Esasında en büyük hedefimiz de Science Citation Index Expanded. Yani onu söyleyebiliriz. iki bin on altıda beş araştırma, yedi derleme, iki bin on yedi on iki yazı yayınlamışız yani. iki bin on yedide iki araştırma kabul ettik. Birisi yayında, birisi çeviride. Yani Türkçe gelip de İngilizceye çevrilen ilk makalede oluştu esasında. O da muhtemelen çok uzun olmayan vadede yayınlayacağız. Üç araştırma yazısı hakemde, e, şu anda iki araştırma yazısı düzeltmede. Yani şu anda bu sene yedi olma olasılığımız var. Bu da nerelerden yazı gelmiş? Esasında bayağı bir dağılım gösteriyor. Yani ülkenin nerelerinden yazı geldiğini gösteren bir şey. Dağılım fena değil. Yani bizim hani konuşmacı haritasına gelecek sene biraz daha benzeyecek diye tahmin ediyorum.
Evet, gelelim dergilerin genel değerlendirilmesindeki e, şey nasıl e, durumumuz, impact faktör. Impact faktör nasıl hesaplanıyor? iki bin on altı için iki bin on dört, on dört ve on beşte yayınlanan yazıların iki bin on altıda aldığı atıfların yazıların toplamı, atıfların toplamı bölü iki bin on dört ve on beşte yayınlanan yazıların toplamı. Science Citation Index Expanded bazlı impact faktörümüz geçen sene biraz daha iyiydi. Bu sene ama onlar çoğu self-citation'da, onu da söyleyeyim. Ee, bu sene sıfır nokta sıfır yirmi altı, genel impact faktörümüz de sıfır nokta yirmi bir. İki senede otuz sekiz yazı yayınlamışız. Bunlar bu sene sekiz tane atıf almış. Science Citation Index Expanded'da da bir tane almış. Bunların Science Citation Index Expanded'da geçen Çin'den bir yazı atıfta bulunmuş. Bu da Madagaskar'dan bir yazı atıfta bulunmuş. Yani bunu, bu Science Citation Index Expanded'da değil bu dergi ama e, Madagaskar'dan bir gelen bir atıf olarak ilginç. Geri kalan atıflar genelde bizim klinikten gelmiş ve bir tane bizim klinik dışından gelmiş. Diğer, diğer yayınlara da toplam on tane atıf almışız ee, geçen sene. En çok atıfta atıf alan makaleler ilk sırada geçen senede, bu sıralama bu sene değişmedi. Ee, Dilek Hoca'nın çok merkezli üriner sistem enfeksiyonu ile ilgili yaptığı yazı. Ee, ardından bizim derlememiz Selin'le birlikte yazmıştık. Benim tez öğrencimdi. Ve Haluk Hocaların, e, pardon Hakan, Hakanların şeyleri, e, ne o, e, karbapenemazlarla ilgili derlemeleri. Bu da en çok okunan yazılarımız. E, en çok kongre proceeding okunmuş. Ardından Clostridium difficile ile ilgili İstanbul'dan gelen bir yazıydı o. Ardından e, biraz sonra size Yaşar Hoca'nın sunacağı Brusella, Brusella'daki immünolojik parametreleri inceleyen yazı yayınlan, e, okunmuş bu şekilde. Peki biz sizden ne istiyoruz? Evet, böyle sizden çok ciddi bir şekilde istemeye karar verdiğimiz şeyler ne? Ee, valla yani araştırma üyelerimizden öncelikle çalışmalarınızı MÜCİME'ye göndermenizi, araştırma makaleleri tercihimizdir. Ben özellikle de tezlere vurgu yapmak istedim. Bu bizim daha önceden yaptığımız bir çalışma. Bizim memlekette tezlerin yüzde on, on üç, on dördü falan yayınlanıyor. Yani demek ki yüzde sekseni minimum yayınlanmıyor. Ben, ve bu tezlerin de çok büyük bir kısmı, hepsi olmasa da esasında çok büyük emekle ortaya çıkan çalışmalar. Ve yayınlanmıyorlar, kimseye ulaşmıyor ne yazık ki. Biz özellikle tezlere talip olduğumuzu söyleyebiliriz. Ee, başka ne istiyoruz? Yaşayabilmek için bilimsel makaleler, uluslararası indekslere gelebilmek için de atıfa ihtiyacımız var. Bakın bizim memleketten geçen sene Web of Science'da beş yüz doksan küsür tane e, makale çıkmış.
Bunların en az yarısından muhtemelen yüzde altmış yüzde altmış yetmişi hatta EKMUD üyelerinden geldiğine eminim. Ee, uluslararası uluslararası makalelerinizde M J I M adı atıfta bulunmanız bizim açımızdan bu özellikle Science Citation Index Expanded hedefini tutturabilmemiz için önemli. Yani PubMed'tir, Scopus'tur muhtemelen biz kendi çabalarımızla girebiliriz ama Science Citation Index Expanded için camianın bize destek, özellikle atıf desteği vermesi gerekiyor. Bu atıflara da özellikle son iki sene içinde yapılırsa dernek yönetim kurulu da destek verecek. Başka ne istiyoruz? Konuşmalarınızda da dergiye atıfta bulunursanız bilinirliğimiz önemli. EKMUD bitti. Orada zaten çeşitli atıflarda bulunuldu. Çok sağ olun. Hastane enfeksiyonları, A S D, ANKEM, EKMİD. Buralarda da konuşmalarınızda atıfta bulunursanız seviniriz. iki bin on altı yılı hakemlerine teşekkür ediyoruz. Onlar e, ciddi emek koymasaydı dergi bu şekilde hızlı bir şekilde e, S C'ye giremezdi. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Dergi hem bitti hem bitmedi. Çok kısa bildiriyi de yani şu kongrenin, platformun bildiri sistemini nasıl idare ettiğimizi söylemek istiyorum. Ee, gelen bildirileri en az iki hakeme gönderdik. İkisi de reddedildiyse reddedildi. Yüzde iki civarında reddedildi, onu söyleyeyim. Kabul red üçüncü hakeme gönderdik. Ya altmıştan fazla bildiri revizyona, revizyona gitti. İki hakem de sözlü söylediyse, sözlü olsun dediyse, sözlü bildiri olsun dediyse puana bakmaksızın sözlü sunum oldu. Bir hakem sözlü, birisi, iki hakem de poster dediyse poster oldu. Bir sözlü bir poster dediyse puana göre sözlü ya da poster oldu. Yani puana göre renk ettirdik, sıralattırdık ve tepede kalanlar sözlü sunum oldu. Bunu da bu vesileyle sizle tartışmış olayım. Oraya emek veren hakemlerin de hepsine çok teşekkür ediyorum. Onlara akademik teşvik başvurularında kullanabilmeleri için belge hazırladık. Ee, alanlar almıştır, almayanlar Mimar Hanım'dan alabilir. Evet, kapatmadan önce biz artı ne sağlıyoruz? Hem ulusal hem uluslararası bir dünya e, rakip var. Yani ulusal rakiplerle ilgili e, söyleyebiliriz. Yani ilk tur review dönüşümüz kırk altı gün. Bence iyi sayılır. E, daha erken çekmek için uğraşıyoruz. Yüksek düzey ve yazıyı kazanmaya yönelik hakem değerlendirmesi sağlıyoruz. Medyan beş hakeme gönderiyoruz. Kabul olduktan sonra bir hafta içinde online yayınlanma belki de bizim diğer enfeksiyon dergilerinden önemli farkımız. İngilizceye çeviri önemli bir artı olabilir ve artan görünürlük sağlamaya başladık.
Kuruluş dönemindeki yönetim kuruluna, ardından gelen tüm yönetim kurullarına teşekkür ediyoruz. Bu sene intraabdominal rehberini de yayınladık. Onda emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Galenos Yayıncılığa teşekkür ediyorum. Yani bu seneki şeyleri için. Orada da Hatice Hanım'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Bu sene malum sebeplerden aramızdan ayrılan e, Editorial Board'taydı Hasan Hoca. Ona da bir teşekkür etmem gerektiğini düşünüyorum. Evet, Göztepe'den selamlar olsun size. Evet, soru var mı? Evet.
Oğuz, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu dergiyi aldığınız noktadan çok iyi bir noktaya getirdiniz. Sizden önceki editör ve editör yardımcılarına, size de bu dergi için hakikaten dernek başkanı olarak bir teşekkürü borç biliyorum bütün arkadaşlara da. Bunu üyelerimize duyurmamız lazım. Ben dernek başkanı olduktan, seninle konuştuktan sonra bunun önemini yani daha iyi kavradım. Şimdi seninle de istişarelerimiz sonucu bazı yazıları derleme tarzında ve bunun site edilmesi konusunda buradaki makalelerin. Ama bunu ben yeterince hala üyelerimize, özellikle eğitim birimlerine ulaştıramadığımızı düşünüyorum. Şimdi Kutbettin Hocam'la da aynı şeyi o da söyledi. Bunu bütün üyelerimize tekrar, tekrar tekrar e, yazalım, edelim. Hatta gerekirse biz de bu konuda rol üstlenelim. Birebir birimleri arayalım. Bu çok önemli bir şey. E, yani her klinikten, her eğitim kliniğinden, üniversiteden makaleler çıkıyor. Şuradan e, mutlaka e, site edeceğimiz bir yazı bulabiliriz. Değilse, hani bunu bugün bulamıyorsak yarın buluruz ama o gözle bir bakmamızı, buradaki yaz, e, şey yapılan, e, çıkmış makalelere hakikaten o gözle bir bakmalarını arkadaşlarımızın e, şey yapalım. Yani bunlar el birliğiyle olur, destekle olur. Bu camia, bu derginin önemini kavradığı, e, yeterince kavrattırır, anlatırsak e, eminim ki e, biz birkaç sene içerisinde, yani ne kadar zaman öngörüyorsunuz bilmem ama istediğimiz hedefe ulaşacağımıza inanıyorum. Çünkü gerçekten makale çıkıyor. Ulusta herkes öncelikle bir hani akademik yükselmelerde bunlar çok kullanıyor. Doçentlik hazır S C I'de olan bir dergiye gönderiliyor. Yabancı dergilere gönderiyor. Yani bizim de maalesef yanlış taraflarımızdan bir tanesi o. Yani bazı araştırma makalelerimizi buraya gönder, oraya da gönderelim. Yine hani acil ihtiyacı olan arkadaşlar olur ama artık acil ihtiyacı olmayan arkadaşlar da var. Yapılan çalışmalar ne olur gönderelim, şey yapalım bunu. Ee, hakikaten dernek olarak üzerimize ne düşüyorsa onu yapalım. Arkanızdayız. Getireceğiniz her türlü öneriyi birlikte tartışalım. İngilizceye çevirme konusunda hani çok makul bir öneri getirdiniz. Çok e, güzel bir yaklaşım. E, dernek bunun için var. Ne için var? Camia için var. Üyeleri için var. E, bu e, şey için var. E, İnşallah şu e, ek supplementimiz de çıktıktan sonra insanlar daha da şey yapacak. E, ben hakikaten çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah bu e, başarıları hep beraber e, artırarak devam ettireceğiz. Bunu söyleyeyim ben. E, bir de e, Bir yandaki odada kapanış konuşmasını yapacağız. Orada şey bittikten sonra, e, bura bitince oraya gelmenizi rica edip ben oraya geçeceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, peki, sağ olun.
Teşekkürler hocam. Başka katkısı olan katılımcımız var mı? Oğuz hocamıza teşekkür ediyoruz.